O da kızardı şimdi, tamam mı? Kızardı şey.
Aynı, boyları aynıymış lan.
Yok ya, farklı. Yukarıda.
Oğlum korktu. Siktir et dedi.
Kapı kulübeye gitti o.
Tabii.
Ali abi görmesin ya. Neydi?
Nihat abi.
Nihat. Satmıyorum. Vallahi vazgeçtim.
<laughs> Gördün mü erkeği?
He?
Zaten oradan gelişinden aslan gibi geldi. Gördün mü? Hani hayırdır olsun. Ben de beklemedim bundan bu hareketi. Şimdi kromu getir. Gel buraya tavşan avcısı. <laughs> Tamam, tut ayıralım.
Olan hayır.
O zinciri getir. Ufak zincir nerede?